Hiçbir hukuki kurum ayağına dolaşmayacak. Özetle öyle söyleyelim. Yani bütün bu ayrıntıların e, arkasında yatan şey benim kararım e, kanundur. Yani ben benim sözüm kanundur. Anayasanın birinci maddesi bu olacak. Bu kanuna karşı çıkacak hiçbir hukuki müessese olamaz. Yani ne Anayasa Mahkemesi, ne Yargıtay, ne meclis, ne herhangi bir başka kurum Erdoğan'ın lafının üstüne laf söyleyemeyecek. Amaç bu. Bunu artık açıkça söyleyelim ve görelim. Yani bütün bu hukuki şeylerden vazgeçelim. Mülahazalardan, tartışmalardan. Yargıtay öyle midir, Anayasa Mahkemesi böyle midir? Bu Erdoğan'ın tuzağı. Bu tuzağa düşmeyelim. Burada açık bir şey var. Ülkenin anayasasını değiştirmek istiyor Erdoğan. Tamamen tek başına e, istediği gibi her sözünün kanun olacağı bir düzen oluşturabilmek için. Ve senin de dediğin gibi yani kendisinden sonra da bu rejimin böyle bir tek parti, tek lider rejimi olarak yaşamaya devam